Hafif, orta derecede cilt sarkmasına sahip ve buna cerrahi olmadan bir çözüm yöntemi arayan hastalarım için uyguladığım Ultracell Linear Q Plus tedavisinden bahsetmek istiyorum. Yaş ilerledikçe ciltte oluşan sıkılık kaybı ve sarkmaya bağlı olarak çene hattında düzensizlik, bulldog görüntüsü, nazolabial marionet oluklarda belirginleşme, boyun cildinin sarkmasına bağlı burada gıdı görüntüsü ve yüz ovalinde bozulma meydana gelir. Bu sorunun nedeni cilt altındaki kas ve yağ dokusunu bir arada tutan temel taşıyıcı sistem olan SMAS tabakasının zayıflamasıdır. LIFU sistemi yani Ultracell Linear Q Plus SMAS tabakasına odaklanır ve bu tabakadaki kolajen ve elastin sentezini arttırarak SMAS'ın güçlenmesini ve sıkılaşmasını sağlar ve doğal bir lifting sağlar. İyi haber, yalnızca bir seans uygulanır ve işlem sonrası sosyal aktivitelerinize, günlük hayatınıza hemen dönebilirsiniz.